Ben Ben Simmons'ı haklı görüyorum açıkçası. Yani bunda hani duygusallığı belki çok fazla işin içine katmamak gerekiyor ama ne olursa olsun oynaman için bir motivasyona ihtiyacın var.
Yani ne kadar şanssızlık varsa Brooklyn Nets'in başına geldi ve böyle bir kadro şampiyon olamadı.
Los Angeles Lakers'tan ne bekleyeceğiz? Sen de bana katılacaksındır. Muhtemelen Nesine TV ekranlarında şunu rahatlıkla söyleyebilirim şu anda. Normal sezonda Los Angeles Lakers'tan uzak durun arkadaşlar.
Nesine TV'den herkese merhabalar. NBA sonunda başlıyor ve biz de Yiğit Giray'la birlikte sezon öncesi programımıza başlıyoruz. Yiğit Giray, hoş geldin.
Hoş bulduk Orkun. Güzel bir sezon olsun. Temenni edelim. Arasız, hiç şey olmadan, herhangi bir Covid vakası vesaire filan, herhangi bir tatil olmadan güzel bir sezon bitirelim.
Evet, şimdi tabii sezon öncesi maçları izliyoruz. Amerika'daki organizasyonları izliyoruz ve artık taraftarlar takımları destekliyorlar. Salonlar gerçekten hani o beklediğimiz görüntüleri görmeye başladık. Salonlar gayet dolu. Ve tabii geçen sezon Milwaukee Bucks şampiyon olarak tamamlamıştı sezonu. Ama öne çıkan takımlar da vardı. Bakalım bu sezon neleri göreceğiz? Son dönemde bir Kyrie Irving, Brooklyn Nets haberleri dolaşıyor son 1-2 gündür. Şimdi Doğu Konferansı ile bir başlayalım ve öne çıkan bir takım vardı geçen sezon, onunla başlayalım. Bütün takımları tabii konuşmaya çalışacağız ama tabii ki öne çıkan takımlar olacak. Atlanta Hawks'la başlayalım. Geçen sezonun üzerine koyabilirler mi sence?
Ben bu sezon Doğu Konferansı'nın biraz daha güçlenmeye başladığını düşünüyorum açıkçası. Bunu ilk Miami'nin final oynadıktan sonra, sen de hatırlarsın geçen sene yaptığımız sezon açılış programında Miami Orlando'da final oynadıktan sonra Lakers'la demiştim ki bir daha bu şansı yakalayamayabilirler çünkü Doğu Konferansı giderek toparlamaya ve güçlenmeye başlıyor demiştik. Atlanta için de benzer bir şey söylemek istiyorum aslında. Doğu Konferansı'nda çok fazla toparlayan takımlar var. Birazdan zaten bunları da konuşacağız. Chicago Bulls bunlardan bir tanesi. Ama ne olursa olsun genç, dinamik bir takımlar, tecrübeli isimlerle takımı birleştirmiş durumdalar ve ben yine playoff'ta ciddi tehlikelerden bir tanesi olacağını düşünüyorum Atlanta'nın ama hani konferans şampiyonluğu vesaire NBA finalleri gibi bir şey için Brooklyn gibi bir takımda varken Doğu Konferansı'nda çok fazla ihtimal vermiyorum açıkçası şu anda.
Yani geçen sezonki başarıya yaklaşırlar mı? Benim de birazcık kafamda soru işaretleri var. Çünkü ekstra bir sezon yaşadık. Bir şey söyleyecektin sanıyorum.
Ya çok fazla çok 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 fazla çarkın parçalarının oturması gerekiyor. Capela harika bir sezon geçirdi mesela. Aynı şeyi, aynı performans tekrar verebilmesi konusu hakikaten çok ciddi bir soru işareti. Collins arıza bir adam. Hani iyi oynuyor ama bir anda mental olarak çok farklı noktalara gidebiliyor. Takımda sıkıntı olabiliyor. Trae Young inanılmaz playoff performansı gösterdi. Bunun üstüne koyabilmek gerçekten çok kolay bir şey değil. Ama Atlanta iyi bir takım. Ben onların yine iddialı olacağını düşünüyorum. Ama finaller konusunda biraz da şansa, fazlasıyla şansa ihtiyaçları olacak.
Hızlıca devam ediyorum. Boston Celtics'i çok kısa konuşalım. Yani biraz geçen sezon beklentinin altında kaldı. Bu sezon ne yaparlar?
Valla Boston Celtics çok iddialı bir duruma gelebilecekmiş gibi gözükmüyor açıkçası. Çünkü yani Marcus Smart'a, Jaylen Brown'a, Tatum'a hala aynı şekilde yüklenmek zorunda kalacaklar bu sezonda. Biraz önce bahsetmiştik. Yani Doğu Konferansı ciddi anlamda güçlenmeye başlıyor. Boston Celtics'in genel itibariyle pivot problemi hala devam ediyor. Bu üç isim üzerinde hatta Marcus Smart'la da ilgili problemler yaşamaya başlamışlar. Yani Marcus Smart gitsin mi kalsın mı, ona bu kadar güvenmek doğru mu? Hani lig bittiği anda bunlar tartışılmaya başlamıştı öbür tarafta. Ama bu üçlüye kaldıkları yerden güvenmeye devam ediyorlar. Çok kolay görmüyorum ben işlerini bu sezon içerisinde de açıkçası.
Peki hemen Brooklyn Nets'e geçmek istiyorum. Geçen sezonun benim için en büyük şampiyonluk adayıydı ama ard arda gelen sakatlıklar. Yani ne kadar şanssızlık varsa Brooklyn Nets'in başına geldi ve böyle bir kadro şampiyon olamadı. Tabii Kyrie Irving çok konuşuluyor dedim biraz önce. Yani enteresan bir karakter. Bunu zaten daha evvel söylediklerinden de biliyoruz. Çok önemli bir oyuncu. Yani yetenekleri zaten tartışılmaz. Benim yine şu anda şampiyonluk adayım. Tabii her şey değişebilir, sakatlıklar işin içine girebilir ama ben Brooklyn Nets'ten başarı bekliyorum.
Ben de bekliyorum açıkçası. Tabii ki işleri birazcık onların da karışmış durumda şu anda. Yani hazır öbür tarafta da Philadelphia'da da Ben Simmons gibi bir problem varken aslında ufak bir takas hamlesi yapıp iki tarafta kafalarını rahatlatsalar mıydı? Çünkü bu aşıyla alakalı konular biliyorsun eyaletler arasında değişen bir kural bu. Ama Brooklyn, New York'ta aşı olmadığı için Kyrie Irving iç saha maçlarında oynayamayacak. Bununla ilgili NBA de çıktı bir açıklama yaptı. Hani oynayamadığı karşılaşmalar için para alamayacaklar diye bir açıklama yaptı. Bu da aslına bakarsan çok ciddi bir yaptırım. Yani ben bunların ne tarafının doğru, ne kadarının doğru, ne kadarının yanlış olduğu bence ayrı bir program. Bu tartışılır. Hani bu kadar dayatma üzerine ben çok doğru bulmuyorum aslına bakarsan.
Ama tabii ki şimdi takımın da geleceğini yönlendirmek açısından Irving'in bütün sezon boyunca iç saha maçlarında oynamayacak demek çok büyük bir problem. Bu yüzden bunu bence şu ana kadar çoktan çözmüş olmaları lazımdı. Gerek bir takasla gerek başka bir türlü. Biliyorsun Wiggins Golden State'te aşıyı yaptırdı. Para kaybedeceğini duyduktan sonra, ama Irving daha değişik bir arkadaş. Irving'in kafa yapısı geçen sene de dünya düzdü diyordu 2 sene önce. O yüzden onun kafa yapısı biraz daha farklı olduğu için şöyle söyleyeyim. Irving yerine başka biri böyle bir hamle yapmış olsaydı vardır bir inancı, bir bildiği falan. Çok daha saygıyla ben bunu <laughs> karşılayacaktım ama konu Irving olunca biraz daha değişik oluyor. Ama yine de yani saygı duymak gerekiyor bence. Bir çözüm, takımın bir çözüm bulması lazım bu duruma. Brooklyn'e dönecek olursak da ben Irving'le veya Irving'siz ben Brooklyn'in bu sene NBA finallerine çıkacağını düşünüyorum.
Peki,
Yani Durant'in geçen sene tek başına yaptıklarını da düşününce.
aynı fikirdeyim. Merakla beklediğim bir takımı soracağım şimdi sana. Chicago Bulls. Yani en merak ettiğin takım olabilir.
Ya bence çok enteresan ve renkli bir takımlar. Aslına bakarsan Washington da Chicago Bulls kadar renkli bir takım oldu. Yani Chicago Bulls'un ben bu sene, geçen sene Vucevic'i aldıktan sonra zaten playoff'lara artık kalmaları bekleniyordu. İşte bir noktaya kadar gelmeleri vesaire falan. Yalnız yine tepetaklak oldular ve bir türlü durumu toparlayamadılar. Fakat bu sene hazırlık maçları da dahil olmak üzere çok ciddi bir başlangıç yaptılar. Yani DeRozan hamlesi çok değerli. Zaten Zach LaVine orada, Vucevic orada. Ball hamlesi, Lonzo Ball'un hamlesi gerçekten dengeli, atletik ve atletik olmanın yanı sıra fundamental'da işte Vucevic gibi oyuncularla birlikte yani yükseltmiş bir Chicago Bulls var bence bu sezon. Doğu Konferansı'nın sürpriz atlarından bir tanesi olacak bana göre.
Miami Heat'e geçiyoruz hemen. Miami Heat'le ilgili ne söylersin?
Miami Heat'e geçelim. Miami Heat'te benden önce Jimmy Butler söylediğini söyledi. Yine final oynamak istiyorum. Yine bu sefer şampiyon olmak istiyorum diye. Ama Jimmy Butler böyle konuştuğu zaman o sezon çok kötü işler oluyor. Geçen sezon da söylemişti yani kendimize çok güveniyoruz. Aynı şekilde yine bu sene de final oynayacağız diye ama o kadar kolay değil işler. Yani Jimmy Butler'ın tekrardan final oynayabilmesi için hakikaten 3-4 tane parçanın çok iyi bir sezon geçiriyor olması lazım. Kyle Lowry hamlesi burada önemli. Tabii ki veteran bir oyuncu olarak, şampiyonluk da görmüş bir oyuncu olarak Lowry'nin ben bir şeyler katabileceğini düşünüyorum Miami Heat'e. Şöyle söyleyeyim. Miami çok tehlikeli bir takım. Herkesin dengesini bozabilir. Normal sezonda işte ikinci, üçüncü, dördüncü sıralarda falan bence yerini alacaktır. Playoff'larda rakibin de sağlık durumuna göre Miami'nin yine final yapabilme şansı belki bir tane, NBA finalleri değil, konferans finali yapabilme ihtimali bence var. Ama Zor bir sezon bence onları da bekliyor.
Son şampiyona geçiyorum. Milwaukee Bucks'tan aynı başarıyı bekliyor musun? Ben beklemiyorum. Söz sende.
Ben de beklemiyorum. Holiday ile Middleton'la bence alabileceklerini aldılar. Sözlerim kimse yanlış anlamasın bu konuda. Antetokounmpo çok değerli bir oyuncu. Milwaukee iyi bir takım. Her şeyden önce düzenli ve sistematik bir takım. Ama çok da şanslılardı. Neredeyse Phoenix'e de kaybediyorlardı ki bence kesinlikle geçmeleri gereken bir turdu. Zorlana zorlana geldiler. Brooklyn sakatlık durumu büyük bir kısmetti. Biraz şöyle söyleyeyim. Milwaukee'nin şampiyon olması için taşlar yerine oturdu geçen sene. Artık ilahi adalet mi dersin? Ne dersin? Bunu bilmiyorum. Onlara sormak lazım ama sonuç olarak kazanılmış şampiyonluk her zaman hak edilmiştir. Milwaukee Bucks hak etti geçen sene almış olduğu şampiyonluğu ama bu sene işleri oldukça zor.
Philadelphia'ya geçelim hemen. Tabii bizlerin daha farklı bir gözle izlediği bir takım var. Philadelphia 76ers. Onlar ne yapabilir sence bu sezon?
Valla önce Ben Simmons problemini çözmeleri lazım. Şöyle bir parantez açmak istiyorum ben Ben Simmons olayına. Ben Ben Simmons'ı haklı görüyorum açıkçası. Yani bunda hani duygusallığı belki çok fazla işin içine katmamak gerekiyor ama ne olursa olsun oynaman için bir motivasyona ihtiyacın var. Ve Ben Simmons'la alakalı geçen seneki playoff'lardan sonra elendikleri maçtan sonra hiç kesintisiz 5 dakikalık full Philadelphia taraftarının, Philadelphia taraftarı da bayağı gaddar bir taraftardı bu arada. Yani tüm NBA genelinde oldukça gaddar bir taraftara sahip. 5 dakika boyunca hiç kesintisiz full Ben Simmons'a küfür eden video çıkartırım sana. Bak aralıksız, aralıksız sokak röportajlarından bahsediyorum. Tribünlerden de bahsetmiyorum sadece. Şimdi bu adam bunları gördükten sonra aynı motivasyon sahip olabilir mi? Berbat oynadı. Playoff'larda berbat oynadı, o ayrı bir konu. Ama ya bu noktaya getirdikten sonra taraftarda oyuncu, ben de oyuncunun yerinde olsam ben de gitmek isterdim. Ama gönderemiyorlar. Bir türlü o çözümü bulamıyorlar. Ben diyorum hala Irving'le benzer bir salary'leri var yaklaşık olarak. Muhtemelen konuşmuşlardır ama bir sonuç şu ana kadar çıkmadı. Kalıyor gibi gözüküyor şu anda. Para cezaları da yiyor antrenmanlara girmediği için. Ama ne kadar sağlıklı olacak bilmiyorum. Philadelphia'nın mental olarak takım olgusu hani her sene biraz daha tecrübelenip olgunlaşmaları gerekirken böyle problemlerle bir de Embiid gibi bir adamla daha da sıkıntıya girecekmiş gibi gözüküyor.
Çok kısa Toronto Raptors ve Indiana Pacers ile ilgili de görüşlerini alayım ve hemen Batı Konferansı'na geçelim.
Valla Toronto'dan ben bir şey beklemiyorum. Siakam kendi açıklaması da var zaten Siakam'ın. Ben kendimi takımın yıldızı gibi hissetmiyorum diye bir açıklaması var. Toronto'nun bu düşüşü yaşamasını hepimiz bekliyorduk. Indiana çok yetenekli oyunculara sahip olup tamam onlarda da sakatlıklar oldu işte TJ Warren'ın sakatlığı vesaire falan bir türlü geri gelemedi o Orlando'daki bubble'dan sonra, oradaki muazzam performanstan sonra düşüşe geçmesini beklediğim takımlardan bir tanesi de Indiana. Çünkü o peak seviyesine kadro olarak gelmelerine rağmen asla o peak seviyesine ulaşamadılar.
Aynı şekilde.
O kadro karşılığını bir türlü veremedi ve şimdi de artık basamakları aşağı aşağı inmeye başlıyorlar. Çünkü öbür taraftan da yükselen ve güçlenmeye başlayan takımlar var. Mesela Washington'da bu sene çok renkli, çok eğlenceli. Bir şey yapabileceklerini hiç düşünmüyorum ama çok renkli bir Kuzma ile falan çok renkli bir takım olacaklarına eminim onların da.
Peki Batı Konferansı'na geçtik. Los Angeles Lakers, Los Angeles Clippers. Clippers bir yere kadar geliyor, ondan sonra hayal kırıklığı. LeBron James ve arkadaşları. Yani ikisini de soruyorum sana. Hem Clippers hem Lakers. Ne yapabilirler, ne bekliyorsun?
Valla Los Angeles Lakers'la alakalı biliyorsun çok fazla şey yazıldı çizildi. Yani ihtiyar heyeti kurdular, yaşlı takım kurdular vesaire falan ama ben bunun bir noktadan sonra bir şey insanı rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Yani o yaş ortalamasının yüksek olmasının takımı. Los Angeles Lakers'tan ne bekleyeceğiz? Sen de bana katılacaksındır. Muhtemelen Nesine TV ekranlarında şunu rahatlıkla söyleyebilirim şu anda. Normal sezonda Los Angeles Lakers'tan uzak durun arkadaşlar. Çünkü bu adamların maç seçmeme ihtimali yok bu sezon. Asla öyle bir ihtimal yok. Yani her maçta ya bu maçta oynayalım, bu maçta oynamayalım, bu maçta benim bacağım ağrıyor, bu maçta omzum ağrıyor falan. Bunlar kesinlikle olacak Lakers takımında ve sezon sonunu bekleyecekler. Sezon sonuna diri ve sağlıklı girebilirlerse işte oradan sonra herhangi bir yaş probleminin, veteran olmalarının herhangi bir problem teşkil edeceğini düşünmüyorum. Yeter ki öyle dinç ve sağlıklı bir şekilde girebilsinler. Bence Batı Konferansı'nın en tehlikeli takımı şu anda Los Angeles Lakers. Hiçbir hazırlık maçı kazanamadılar şu ana kadar. Bak bir tane bile kazanamadılar. Bütün <laughs> hazırlık maçlarını kaybediyorlar. Ama diyorum playoff'lara kadar böyle şeyleri göreceğiz. Belki de 7. 8. sıradan girecekler. Hiçbir fikrim yok bununla ilgili ama playoff'lara eğer sağlıklı bir şekilde gelebilirlerse bence en tehlikeli takım olacaklar Batı'da.
Evet, yani Clippers ve Lakers maçlarında en çok sakatlık raporlarına bakacağımız zamanlar olacak maç öncelerinde. Yani bu bir sıkıntı var.
Kawhi Leonard'a bakmamıza gerek yok zaten.
<laughs> Kawhi Leonard'ı zaten biliyoruz.
Yani evet, doğru söylüyorsun.
O oynamıyor adam yani. Hani onda bir değişiklik yok bununla ilgili. Ama <clears throat> ben Clippers'ın <clears throat> şöyle bir şey söyleyeyim. Clippers'ın kısalığı, enerjisi vesaire falan belki Los Angeles Lakers'a problem yaşatabilir diyeceğim ama Clippers o noktaya kadar gelemiyor zaten. Yani Los Angeles Lakers'la karşılaşsalar Kawhi Leonard'la Paul George eleyecek Lakers'ı. <laughs> Ama kendilerini o noktaya getiremiyorlar bir türlü.
Evet.
<clears throat>
Peki Dallas Mavericks'e geçelim. Luka Doncic ve arkadaşları. Tabii Luka Doncic'in çok sıra dışı performanslarını herhalde bu sezonda izleyeceğiz. Dallas Mavericks'ten beklentin nedir?
Ya bence savunma takımı olmak konusunda problemleri aynen devam ediyor. Sessiz kalan takımlardan bir tanesi onlar da aslına bakarsan. Yani batıdaki takımların öyle bir sezon sonu yaşadık ki Brooklyn Lakers, Brooklyn Lakers, Brooklyn Lakers, arada 3-5 tane işte Miami şunu aldı. Atıyorum Atlanta şu hamleyi yaptı. Genelde doğudan gördün zaten hareketliliği. Yani Batı konferansını bir boşaltıyorlarmış gibi bir durum var böyle. Sanki işler tersine dönüyormuş gibi bir görüntü var. Batı konferansında gördüğün haberlerin hepsinde neredeyse Lakers'tan gördün. Diğer takımlar demek ki kadrolarından memnun. Bilmiyorum hani şöyle baktığın zaman Phoenix'in bile final oynadığı bir Batı konferansında herkesin kadrolarından memnun olması çok da büyük çok da büyük bir problem değil herkesin kadrolarından memnun olması aslında Batı konferansında.
Bunu söyleyecektim sana. Phoenix'i.
Ama sanki Lakers'la Brooklyn arasında bir gitti geldi bütün sezon.
Hı hı.
Diğer takımlar da izledi. İzleyen takımlardan bir tanesi de Dallas. Tabii ki bence playoff yapacaklardır. Doncic gibi muazzam bir adama sahipler her şeyden önce ama nereye kadar gidebilecekler göreceğiz. Bence Batı Konferansı'nın akıbeti bu sezon Doğu Konferansı'na göre daha bilinmez. Kimin ne yapabileceği, kimin patlama yapabileceği.
Katılıyorum. Katılıyorum. Katılıyorum.
Yani herkesi bir anda finalde görebilirsin. Denver'ı görebilirsin, Dallas'ı görebilirsin, Clippers'ı görebilirsin. Yani her takım bence orada bir aday.
Onu söyleyecektim.
<clears throat>
Yani mesela Utah Jazz, Houston Rockets. Bunların ne yapacağını ben çok fazla kestiremiyorum. Çok fazla bir beklentim yok ama işte Lakers'ın, Clippers'ın böyle ard arda aldığı mağlubiyetler, çünkü bu dönemleri de gördük biz. Bir anda sakatlık problemleri giriyor. Diğer takımlar bir anda bir şanslı duruma geçiyorlar. Ama dediğin gibi yani Doğu Konferansı'ndan ziyade Batı Konferansı'nı konuşmak çok kolay olmuyor.
Evet.
Peki bir adayın var mı? Yani şöyle söyleyeyim. Doğu Konferansı'ndaki ilk adayın, şu anda en iyi gördüğün takım, Batı Konferansı'nda gördüğün en iyi takım diyerek noktalayalım.
Yani Doğu Konferansı'nda Gördüğüm demeyelim, olabilecek en iyi takım bence Brooklyn, eğer bir sakatlık olmazsa.
Aynı fikirdeyim. Aynı fikir.
Sürpriz olarak gelebilecek gerçekten Chicago'dan çok şey bekliyorum ama ikinci sırada yine Miami'yi yazabilirim. Çok daha savunma yönünde enerjik oldukları için. Batı konferansında valla Los Angeles Lakers demek durumundayım. Şu kadro çünkü emeklilikten önce son yüzük kadrosu gibi bir şey bu. Böyle <laughs> yapmış oldukları. Arkasından da söyleyebileceğim takım Batı konferansında valla sürpriz bekleyebileceğim ya Denver veya Memphis diyebilirim orada. Phoenix'ten aynı şeyi beklemiyorum.
Oo.
Çok iyi bir hazırlık dönemi geçiriyorlar ama.
Peki. Peki. Yiğit Giray, ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Güzel bir sezon diliyorum sana.
Ben teşekkür ederim. Umarım birlikte de yayınlar da yaparız. Keyifli bir sezon geçiririz.
Aynen öyle. Arkadaşlar çok kısa bir süre kaldı NBA'nin başlamasına. Hepimiz bu heyecanı yaşıyoruz. Nesine TV'de zaten yayınlarımız devam edecek. Herkese güzel günler. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.